Bu ilçeyi teslim ederken hangi arkadaşıma bırakacaksam sofralar kurup çiçeklerle karşılayıp makamına öyle oturacağım. Bugün de Allah bana bunu yapmamı e, fırsat verdi. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Cenab-ı Allah'a da şükrediyorum ki bugün bu sözümü yerine getirdim. Tabii bu hikayenin aslında bu şekilde gelmesinin en büyük sebebi benim çok değerli, kıymetli yönetim kurulu üyelerimdir. Hepinize Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum hepinize. Tabii bu yolun beş yılın sonunda çok büyük desteklerini gördüm. Sayın Genel Başkan Yardımcım, İstanbul Milletvekilimiz Burak Akburak'a da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Partimizin kurucularından yer alan ve sürekli de kendisiyle beraber çalışmaktan büyük bir onur duyduğum İl Başkanım Yücel Coşkun'a da destekleri için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca şunu söylemek isterim. Ben her zaman şunu söylüyorum. Biz bu şu an bulunan ilçe başkanları aslında çok keyifli ve çok şanslı bir dönem yaşıyoruz. Gerçekten dört yıl boyunca görev, yani dört yıl boyunca birçok arkadaşımız ayrıldı. O yüzden ortalama dört yıl diyorum. dört yıl boyunca görev aldığımız İstanbul'daki otuz dokuz ilçe başkanları olarak çok güzel bir süreç geçirdik. Allah hepsinden razı olsun. Bazıları ayrıldı, bazıları yine benim gibi belediye başkanı adayı oldu. Bazıları da devam ediyor. Ama İYİ Parti'nin tarihinde herhalde şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu ilçe başkanları topluluğu İYİ Parti'nin tarihindeki en iyi dönem olacak. Özellikle ben bütün ilçe başkanlarıma da teşekkür ediyorum. Birinci bölgedeki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu sürece katkı sundukları için. Beş yıl boyunca gerçekten teşkilatım çok güzel bana destek verdi. Hatta bana bir itici güç oldu. Yani ben bazen yetti dediğim yerde onlar yetmez dedi. Sahada her yerde olduk. Pendik'in birçok noktasında imzamızı attık. Kıymetli il başkanımın dediği gibi biz bir ilçe teşkilatı hizmeti yapmadık. Bir belediye nasıl çalışılır, bir siyasi parti belediye noktasında nasıl çalışılır onun örneğini gösterdik. Bu da bizim bir gururumuz oldu. Yönetim kurulunun bir gururu oldu. Ben hepsine de ayrı ayrı bu yönden teşekkür ediyorum. Bugün itibariyle belediye başkan adaylığım aslında başladı ama bundan sonra canla başla belediye başkanı olmak için Pendik'in her sokağında daha fazla olacağım. Teşkilatımızın bu işin daha yukarıya taşıması için mevcut ilçe başkanım Mithat Kabadayılı kardeşimle beraber Pendik'in her sokağında beraber olacağız. Burada sadece bu hikaye bitmeyecek. Kardeşimin her daim yanında en büyük destekçisi ben olacağım. Yönetim kurulumun her zaman beni arzu ettiği, emrettiği yerde kendilerinin emirlerinde olacağım. Bunun bilinmesini istiyorum. İnşallah Cenab-ı Allah çıktığımız bu yolda bizi Pendik'imize, insanımıza ve milletimize karşı mahcup ettirmeyecektir. Ben buna inanıyorum.
Şunu son olarak belirtmek isterim ki bu konuda, yani bu makamı bana takdirlerini sunan Genel Başkanıma teşekkür ediyorum. İstanbul'un ilk açıklanan belediye başkanı olmak bir onur, bir şereftir. Bu yönden de buna katkı sunan yerel yönetimler sorumlusu Burak Akburak Başkanıma, İl Başkanım Yücel Coşkun'a, diğer bütün başkanlarıma, ilçe başkanlarıma teşekkür ediyorum. İnşallah Cenab-ı Allah beni size karşı mahcup ettirmeyecek. Ben de Pendik'te en kısa zamanda otuz bir Mart'ta iyilik vaktini getireceğim. Allah nasip ederse de İstanbul'a, Türkiye'mize İYİ Parti'nin iyi belediyeciliği nasıl yapılır onu da ben sunmuş olacağım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sedat abi yaşlı.
Hayırlı olsun. Allah
Hayırlı olsun inşallah. Günler de görürüz.
Hayırlı olsun.